Diye.
Ölçülü yemek lazım. Her şey tarafı.
Ama o saatten sonra biraz daha ağır olmuyor mu efendim?
Tabii tabii vücudun yavaşladığı saatler genellikle akşam saatleridir. Bir kere e, gün şey, günde günün ritmine ayak uydurmak lazım. Yani sabah saatleri, güneşten yararlandığımız saatler vücudumuzun, metabolizmamızın en iyi çalıştığı saatlerdir. O saatlerde tabii orada da tutup abartıp da böyle gene tutup da hani e, akşam fıstık yemeyeyim o zaman tutup da sabah da öğlen arasında ben bir oturayım bir kase fıstık yiyeyim o beni tolere eder değil. Orada da gene ölçülü olmak lazım. Ama metabolizmanın yavaşladığı akşam saatlerinde biraz daha dikkatli olmak lazım. E, mümkün olduğunca yatmadan iki saat önce ara öğün yapmayı bırakmak ve yatmadan dört saat önce de yemek yemeyi bırakmak lazım. Atıyorum işte on iki gibi uyuyorsanız eğer akşam saat böyle sekiz gibi, en geç sekiz gibi akşam yemeği yemek, en geç on gibi e, bir atıştırma yapıp bitirip bence yatmak lazım. Çünkü hani reflü de çok ciddi bir problem olabiliyor kilosu fazla olan kişilerde. E, bu sefer yemek yiyip yattığınız takdirde o yedikleriniz yukarıya gelebiliyor. Bu sizin Bo- yani boğaz yolunuzu tahriş edebiliyor. İleride ciddi problemlere yol açabiliyor. Bu işlerin sonu kansere kadar gidebiliyor.
Allah muhafaza.
O, yani aynı şekilde o yüzden hani her şey sadece kilo vermek gibi konuşmayalım.
Rabbim hepimizi korusun.
Yani biraz e, sağlıklı olabilmek adına da gene akşam geç yemek yememeye dikkat etmekte fayda var.